Merhaba sevgili dostlar. Yaklaşık bir aydan sonra, uzun bir aradan sonra dilerim. Tekrardan balığa gidiyoruz. Bugün balığa çıkacağız. Hasan Kaptan var. Hasan Kaptan davet etti. Onunla birlikte kofan avı yapacağız. Palamut var. Palamut avı yapacağız. Ne zamandır gitmek istiyorum ama dükkan yoğunluğundan dolayı gidemiyorum. İlk başta tabi biliyorsunuz işimiz geliyor. Ondan sonra keyfimiz geliyor. Onun için bugün bir delilik yapıp balığa gidelim dedik. Hadi bakalım, keyifli seyirler dilerim. Şimdi malzemeleri göstereceğim size. Hangi malzemelerden aldık? Şimdi iki tür av sistemi kullanacağız. Biri canlı yem, biri de FLÖTE yem. Onun içinde alacağımız iğnelerden bahsedeceğim size. Canlı takımı için 6301 Fudo 3.0 veya 4.0, Owner'ın 5115-31 3.0'ı oluyor. Çok güzel oluyor. 5011 5111 yani 5111-151 bu cutting point şöyle ağzı dövme çelik iğnedir. Gayet güzel verim vardır. Bunun 2.0'ını kullanacağız ince bala. Ondan sonra cuma gelelim FLÖTE takımlarımıza. İki tür FLÖTE takımı kullanacağız. Birini şöyle gösterelim. Bunlar birebir kendi yaptığım. Dükkanımda iğneleri Maruto iğneli. Şöyle göstereyim, çapraz iğne. Piyasada kimsede bulamayacağınız böyle çok güzel verim aldığımız bir zoka. Yaklaşık 5-6 kiloluk kofana bile vurduğunda iğneyi açamıyor arkadaşlar. Öyle şu ana iğne hiç açıldığını görmedim arkadaşlar. 5,5-6 kiloya kadar alan var bölgemde. Hatta şöyle de göstereyim fotoğrafta. Şu 5,5 kiloluk bir balıktı. Kendi aldığımız balık. Selçuk Dinarcan var. Selçuk Dinarcan'ın aldığı balık. Kanalda videosu var arkadaşlar. Şöyle ağzındaki zokayı gösterelim. Birebir kullandığım zoka. Bu arada dükkanın üst tarafına kanalın videolardaki kapak fotoğraflarını yaptım. Çıkarttım tek tek. Şöyle sıraladım. Müşterinin de gayet hoşuna gitti bu durum. Geliyorlar, güzel güzel inceliyorlar. Evet, FLÖTE takımı. Dediğim gibi birinci sistemimiz bu. İkinci sistemde daha ince bala olan ufak iğnede. Gene gramaj olarak kurşun gramajımız aynı. Lakin iğnemiz biraz daha ufak olacak arkadaşlar. Bunu da palamuta kullanacağız. Palamut olur, ince lüfer olur. Onlar için kullanacağız. Evet, başka kullanacağımız ne var? Çaparımız var. Çaparımız için yaylı kurşunumuz. Yaylı kurşunumuz için şöyle hamurlar hazırladık bakın. Ha, bunlar müşterilerin de. Arabaya attım. Şunlardan alacağız. Hamur palet yem. İçinde hamur var. Yani hamur dediğimiz çupraya atılan palet yemler var. Onlardan kullanacağız. Sonra Vurgunun çaparisi yeşil, beyaz veya beyaz. İkisinden de aldım. Ben beyazdan çok memnunum. Çok güzel verim yapıyor. Yeşili de, yeşil beyazı da beyazı da. Hepsi ayrı ayrı güzel iş yapıyor arkadaşlar. Onu kullanacağız. Ondan sonra florokarbonumuzu tabii ben sigar kullanıyorum. Ama teknemde unuttum. Sigara bir anlık anlık gideceğimiz için sigarı kullanmayacağım. Bugün yanımda benim lateks var. 35 milim ve vilo olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Fladen de var. 38 milimde fladen var. İri balık gelirse fladen'e döneceğim 38 milime. İnce balıklarsa 35 milim lateks veya Willy'nin florokarbonunu kullanacağım. Canlı takım içinde şöyle Atlantis'in 27 librelik, çok kalın olmayacak. Bunun 33 libresi de var ama ben 27 librelik kullanmayı tercih ediyorum. 27 veya 25 milim. 27'lik Atlantis'in çelik telini alıp şu şekilde hazır takım haline getirdim daha önceden. Tabi bunların videoları kanalda mevcut arkadaşlar, hepsinin. Ayrı ayrı mevcut. Şu şekilde bir koyayım kamerayı. Poşetten çıkmayacak yoksa. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Tek yine çelikler. Bunun bağlaması da kanalda mevcut arkadaşlar. Yapacağımız sistemler bunlar. Çupra da var, çok güzel. Kayengeci yiyor da. Kayengeçler bunlar siparişler. Şöyle. Kayengeci götüresim vardı yanımda ama tek bir balığa uğraşacağım arkadaşlar. Tek bir balığa derken lüfer ve palamutla canlı takımla. Yani canlı yem, taze yem kullanacağız ya da canlı yem kullanacağız. Sadece lüfere uğraşacağız. Lüfere uğraşacağımız için de yanımda <laughs> çupraya atmayayım diye yengeç mengeç hiçbir şey götürmeyeceğim arkadaşlar. Evet, avlanma sistemimiz bunlar. Hadi bakalım şimdi balıklara geçelim. Tekneye geçelim. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Şöyle bir dükkanı çevireceğim. Ondan sonra teknemizde avlanmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, teknemize geldik. Arabamızı indirdim tekneye. Malzememiz teknede şu anda. Yavaş yavaş gidelim. Herkes sabah çıkmaya başlıyor. Saati bekliyoruz hava aydınlanmasını.
Ali hadi rast gelsin.
Görüşürüz Ramazan abi.
Rast gelsin, kazası belası.
Hadi kendine iyi bak. Amin amin. Şöyle teknemize doğru girelim.
Askere gitmiş. Biliyor musun? Ama yarılırsın yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel reis.
Ne yaptınız?
Vallahi bekliyoruz işte.
Bekliyoruz.
Ne yapalım?
Günaydın Coşkun abi.
Günaydın. Günaydın Coşkun abi. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Hayırlı sabahlar.
Sen bugün ilk defa avlayacağız değil mi seninle?
Evet.
Hasan abiyle de ilk defa avlayacağız. Hasan abi de bu arada kaptanımız.
Aynen reis.
Sürekli gelip gider.
İnşallah güzel bir gün yaşayacağız.
Kaptandan fazlası. İnşallah bakalım. Bugün hedef balık ne?
Palamut lüfer.
Palamut diyor. Ben palamuta geldim abi. Lüferden bıktım artık.
İnşallah.
Ya palamut yediğim balığı tutacağım abi bugün.
Ya
İnşallah yaptık zaten hazırda var buğulama.
Aynen he, hazır arası arasın bak, biliyor şey palamutu sevdiğimizde hemen buğulama yapmış. Bugün getirdi, öğlen yemeğimize de
Aynen akşam üşenmedi.
Sen akşam yemedin mi?
Yedim de koca palamut komutanım ya.
buğulama yapacağız. Coşkun abi.
biz tek tutalım da palamut mu olur, lüfer mi olur?
Ne olursa olsun da balık olsun yiyelim.
Balık olsun aynen.
İyi bakalım.
Balık olsun.
Evet, herkese iyi seyirler bu ara.
Hadi bakalım. Başlayacağız biraz sonra, yavaş yavaş çıkacağız. Müşterileri bekliyoruz değil mi?
Aynen. İki kişi var onları bek.
Aynen. İlk kişi varmış, onları bekliyoruz. Abi seni de tanıyalım ya.
Beni tanıyorsun zaten ya.
Yok seni ben tanıyorum da sen izleyenler tanısın.
Emekli albay Tuncay.
Evet.
Kuşadası'ndanım.
Ha. Sürekli gelip gidiyor musun?
Sürekli geliyorum. Her hafta sonu buradayım.
Aynen.
Her hafta sonu.
Lüfer kofan avına hiç çıkmış mıydı?
Geliyorum.
Biliyorsun yani keyfini.
Biliyorum.
Bu keyfi tadan zaten bir daha bırakamıyor lüfer kofanaya. Bu arada
Valla bir haftadır yalvarıyorum. Biri beni çıkarsın.
<laughs> bu aralar bayağı yoğun. Yoğun olduğu için çoğu şey yapmıyor. Dolu oluyor.
Bir dakika, bu arada ismimi Coşkun koydular. Benim ismim Metin.
<laughs> Bu burada kamuoyuna bir açıklık getireyim diyorsun.
Yani kimse yanlış anlamasın.
<laughs>
Evet aynen. Yanlış bilgi olmasın.
Sen de bana coşkun diyorsun.
Canım ya.
<laughs>
Coşkun'u sen çıkarttın. Ben sana Coşkun abi, sen bana. Millet artık kendi ismimi unuttu.
Aynen ben <laughs> yavaş yavaş ona doğru gidiyor abi.
Coşkun diye bana yani.
Ne o?
Karşı tarafta da Ali Dökmen var.
Yok ya.
Namı değer Kel Ali dedikleri. O da şu anda teknesini çalıştırmış. Yavaş yavaş tekneyi çalıştırmaya geçtim. Yavaş yavaş çıkıyor. Hadi ona da rast gelsin dilelim. Hazırlıklarımız tamam. Hadi bakalım. Bizi neler bekliyor? Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Hadi şimdi balığa doğru geçelim. Hava aydınlansın. Ondan çekim yapmaya devam edeceğim. Herkese görüşmek üzere.
Senin kanalını izliyorum.
Ön tarafta o Barış abi doldurmuşum böyle onlu onlu çekiyorsun kolyoslara. Ön tarafta Barış abiyle eşi. Burada Mahmut. Arka tarafında Engin.
Atıyor muyuz daha?
Bunlar kanallardan. 3 tekneyi de kanalda videolardan biliyorsunuz arkadaşlar. Canlı yemdeyiz. Kolyoz tutuyoruz şu anda. Biz doldurduk.
Al geldi abi.
Hop abi tuttu hemen.
Al geldi. Al geldi abi.
Canlı canlı. Hop bak buradan geldi bir tane. Sar abi sar daha. Sar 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 sar. Hop.
Abiler atmayın bir daha.
Hadi abiler toparlanın, atmayalım gidelim abi.
Komutanım. Gir içeri sen de.
Coşkun abi 20 tane tuttum, 10 tane tutamadın, nasıl olacak bu iş?
Şu kovaya göster, kovayı göster.
Komutanım gir içeri, düşmeyesin.
Kovayı göster Allah'ını seversen, kovayı ben doldurdum ya.
Onun yarısı benim.
Yarısı mı senin? Bak Allah çarpar çarpar. Çarpar lan.
Yarısı.
<coughs> Metin abi Allah çarpar vallahi.
Yeter, ısındık biraz.
Aynen. Aksiyon dolu.
Değil mi?
Çaparı bile yapmayı özlemişiz arkadaşlar.
Şimdi çıkartalım.
Aynen. Şimdi direkt toparladık tutacağımız balığı. Hop kaçtı Metin abi. Toparladık flöte atacağımız balığı. Şimdi yavaş yavaş lüferi tutacağımız yere doğru gidiyoruz. Hadi bize rast gelsin. Bakalım neler bekliyor bizi bugün. Palamut, lüfer. Bu arada dükkandan tirsi de getirdim parça parça atmak için. Yemleyip palamutu uğraşacağım. Benim işim bugün palamut. Geri kalanlar lüfer uğraşsınlar. Ben palamut alacağım arkadaşlar. Hadi devam ediyoruz. Rast gelsin Barış abi. En son videomuzdan da hatırlarsanız çupra tutmuştuk Barış abiyle. Güzel içinden geçmiş. Ben uyurken balığın içinden geçti. <laughs> Hop hadi rast gelsin.
Bak ya.
Ama kaçırdım. Yok abi yüklenerek geldim normalde ya.
Bir kere benim
Aha. Yok başka bir şey taktı şimdi.
Alatan taktı. Eyvah, öbür alatı çapraz mı acaba Ali bu? O alata.
Aynen bu alatı taktı şimdi.
İleri mi attıydın?
Şöyle attım. Bir tane de oradan çapraz gidiyor demek ki.
Kendi alatımızda değil mi? Gitti lan Zoka.
Bir şey değil ya. Giden zoka olsun. Yol gitmedi, çıktı.
Değil mi? Ha o yine mi var onda?
He?
O yine mi var?
He.
Belki ondan. Oo, içinden geçmişler.
Palamuttu bu ha.
Valla.
He.
Küt diye mi vurdu?
Palamuttu bu aynen. Bastı direkt. Küt diye değil, bastı.
Öyle yapıyor zaten.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ya sen kafanı yorma.
Bravo. Açtı mı? Kamerayı açtım diyor ya.
<laughs> Hadi bakalım neymiş arkadaşlar bu. İlk balığı getiriyoruz.
Ali inşallah istediğim balıktır lan.
İnşallah palamuttur.
İnşallah.
LÜFER istemiyorum abi ama lüfere benziyor. Kafa vurarak geliyor.
Beni de aldı.
Gezdiriyor mu?
Tut.
LÜFER. Evet, ilk lüferimiz geldi. Direkt kovaya.
Maşallah.
Nokta atışı.
Benim lüferim geldi Ali.
<laughs>
Anlaşma anlaşmadır Ali.
Evet arkadaşlar.
Bol şans, rastgele.
700-800 gramlarda gayet güzel bir boy. Hadi bakalım rast gelsin abi. Çayları kime söylüyordum?
Dursun'a.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sabah göstermiştim dükkanda. Kullandığımız zoka bu. Kendim yapıyorum, kendim döküyorum. Flöteyi şöyle düzgünce kestik. Takılmasını da göstereyim. Biraz ileriden ilk iğneyi et tarafından geçirdik. Çıkarttık zokayı. İğnenin tam boyunun olduğu yerden, kıvrımın olduğu yerden bir daha geçiriyoruz. Döndürdük tekrardan. Zokamızı ileri doğru aldık. Ete doğru yapıştırdık. Ete yapıştırdıktan sonra çeviriyoruz. Aynı seri üzerinden bir daha takıyoruz. Gördünüz mü? Bakın dümdüz şekilde kaldı. Bunu suyla buluşturacağız şimdi. <coughs> Artık tur ayarlaması da size kalmış. Balığın turunu bulacaksınız.
İşte oradan atamazsın içeri. İn aşağı, arkada. Ha, oradan. Heyecansız, çırptırmadan. Gezdirmeden. Sonra vaktüh etmeyelim.
O kadar. Hadi rast gelsin abi.
Lüfer mi?
Lüfer lüfer.
Lüfer lüfer. Hadi maşallah.
Hadi bakın gayet güzel boy arkadaşlar orada. Hadi devam ediyoruz avımıza. Geldi üstünde.
Vurdu mu Ali?
Tabii sorun.
Dokundu.
Aha, görüyor musun?
Gayet güzel abi. Rast gelsin hadi.
Hadi sağ ol.
Komutanım biliyorsun değil mi bu işi?
Aa, uyuduk. Abiye bakayım diye kaçtım.
Çok tasma yapıyorsun oğlum. Bilmen lazım bu işi.
Ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun ya.
Geldi değil mi ya?
Yüzüyor, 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 bana doğru yüzüyor.
Ali o palamutla.
Yüzüyor, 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 deli gibi yüzüyor, deli gibi yüzüyor. Çek, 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 çek.
Ama bana vuran falan.
Aha gitti.
Abi.
<laughs> Ufak. <laughs> Deli gibi yüzüyor ha. <laughs> Vallahi deli gibi yüzüyor. Evet arkadaşlar.
Abi yine bismillah mı diyorum?
Keyfe devam. Evet, biz olta dolaşıklığıyla uğraşırken komutanım arkadan yapıştırdı bir tane daha. Çok güzel balık var arkadaşlar. Sal abi, sal biraz. Heh, geldi mi? Bıraktı mı? Hadi ya.
Halat var ya.
Tüh. Yapacak bir şey yok abi. Bak diyorum ya, senden sekti bana geldi.
Yapacak bir şey yok Ali.
Aynen öyle. Hasan Reis aldı.
Ali sen ara sıra su içmeye git ya.
<laughs> Su içmeye gideyim dedim. Arada yapıştırdı. Şöyle oltayı uzaklaştırayım da.
Heh, gene bana sardı Hasan.
Ya ben seni nasıl buluyorum komutanım ya?
Bilmiyorum Hasan bak. Oradan buraya geldi balık.
Kaldır.
Bu sefer alayım artık balığı ya.
Hop aldı. Aynen. Hadi bakalım. Rast gelsin Hasan Reis. Güzelmiş ha.
Eyvallah.
Boyut güzel.
Derim bak. Gene halat.
Çevirmeye başla.
Devam et, devam et, devam et abi.
Halat halat. Hop.
Devam et.
Kurtardım.
Devam et. Dön şimdi, halattan kurtuldun. Dön şimdi. Pozisyonunu al.
Biraz daha öne gel.
Bak zoka işi tehlikeli iş. Dikkat edin.
Aldın mı Metin abi?
At. At içeri artık, at içeri. Helal. Rast gelsin. Coşkun amcada tık yok.
Abi aldı. Palamut aldı. Allah kahretsin.
Palamut mu aldı?
Kimin oltayı sarıyorum ben?
Ne oldu ya?
Onlar birbirlerini sardılar. Herhalde.
Arkadaki abi çekiyor büyük ihtimal seni.
Birbirlerini sardılar.
Birini çekiyorum ben, kalsın.
Beni çekmiyorsun abi. Ali palamut aldıydı lan.
Allah Allah. Baksana daha gidiyor sanki.
Gitmiyor ya. İçinden geçti benim vallahi.
Bir dakika abi sarma dur. Halat sıkıntı ya.
Abi bir dakika bir dakika. Arka taraf aldı seni. Metin abi.
Bir tane daha geliyor arkadaşlar. İnşallah kaçmaz da. Özlemişim be ya. Vallahi özlemişim.
Benim
Senden seken gene bana geldi.
Ha ya. Ya geldi Ali geldi.
Baba böyle sessiz sakin yavaşça. Yavaşça. Balık geldikten sonra makinemizin telini açıyoruz arkadaşlar. Kendi bakın zokasını çıkartıyor. Kendi kendine. Bu bilinçli balık. <laughs> Eğitiyoruz.
Bilinçli balık.
Eğitiyoruz aşağıda. Bilinçli balık böyle güzel oluyor.
Abi burada bir dakika.
Kendiliğinden zokasını atıyor. Çünkü bu balık zoka atmasının nedeni kurşun var üstünde. Zoka zaten anlamı kurşunlu olması. Balık kafa vurmaya müsait balık kafa vuruyor. Kafa vurdu mu kendinden zokayı fırlatıyor. Ondan dolayı boşluk vermeden çekmemiz gerekiyor.
Şunu da buradan çıkar.
Hadi bakalım kuzucuk. Şöyle güzel balığımız da. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Oynat Ali.
Devam.
Ver bana.
Kolyesi yok mu?
Ah.
Allah Allah Allah. Elimden kaydı lan. Ah.
Çıkardım ya la ben.
Senin değil mi?
Çıkarttı mı?
Aha. Çıkarttım, atıyorum bile.
İyiymiş.
Kaçtı.
Hasan abi bir tane daha aldıydı ama kaçırmış. Zoka'da çok oluyor bu ya. Kafayı çırptırıyor.
Aynen.
Kafayı çırptırdığında gidiyor hayvan.
Zaten öyle yap.
Yapacak bir şey yok. Devam. Ben de saldım hemen. Balık hızlı arkadaşlar ya.
Hızlandı. Şu an hızlı abi. Şu an hızlı yani.
İndiriyoruz. İndirir indirmez flöteye basıyor. Hayvan aç aç. Bu aç.
Balıklar aç aç.
Balıklar aç aç. Metin abi sen de tık yok.
Yok.
Komutanım vereyim bir tane.
Şu an hiçbir şey yok.
Bira.
Aynen ya. Niye
Ama Zoka yanlış takıyormuşsun baba sen.
Ben istiyorum ben.
Ya ondan dolayı.
Zoka yanlış takıyormuşsun. Zoka'yı görüyor dışarıda. Et tarafından takacaksın ilk.
Bez yok ki. Bezi sevmem lazım.
Etin içine oturacak kurşun.
Abi ben gariban kaptanım. Benim teknemde bez yok. Ya ben bir tane kolyoz çıkarmadım mı? Çıkarmamışım. Metin abi turu mu bulamıyorsun acaba ya?
Metin abi şeyi yanlış takıyordu baba. Flöteyi yanlış takıyor.
<coughs> Alacaksın şimdi Metin abi.
Ya bir de şey gidiyor arkaya doğru iniyor mu iniyor.
Sen rahat ol baba. Sen alacaksın şimdi bak, indirdin alacaksın şimdi.
Fark etmez ya. Olursa olur canım.
İndirdin alacaksın şimdi baba.
Nasıl Ali?
İndirdi.
FLÖTE güzel.
1 2 3. Doğru mu Ali?
Doğrudur. Temiz.
Tertemiz.
Evet, indi arkadaşlar. 1, 2, 3.
Hadi başkan. Geliyor mu?
Yok.
Çek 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 üstüne.
Geliyor mu? Geliyor, üstünde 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 üstünde.
Çek çek. Acaba yok.
Çek. Hızlı hızlı hızlı.
Boşluk vermeyeceksin hiç. Boşluk vermeyeceksin hiç.
Bu sefer kaçırma Ozan.
Vallahi bilmiyorum. Gitti galiba ya. Aho.
Bizim olta inerken canlı canlı yapıştırdı.
Ozan çok emanet tutuyorsun ama kamışı koltuğunun altına al, kafayı sok şöyle şeye doğru kamışı he.
Ha öyle. Gitti mi? Yok yok üstünde
Üstünde
Gitmez gitmez.
ya.
üstünde.
Gel şöyle şuraya atacağım.
Üstünde o. He. Kaldır oraya hemen.
Suyun üstüne gelsin ondan sonra tam dibe indir, indir kamışını.
Yavaşlama yavaşla yavaşlama yavaşlama yavaşlama.
Yavaşlama yavaşlama yavaşlama.
Yavaş çek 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 çek.
Yavaşlama.
Getir getir getir. Ha şimdi at içeri.
Bunlar bizim.
Hop.
Oo, palamut.
Maşallah palamuta bak. Oh.
Al.
<laughs> Palamut.
Ali. Al.
<laughs> İşte sevdiğimiz balık geldi arkadaşlar.
Ali. Aynı yerde mi?
<laughs>
Aynı yer aynı yer.
3 turdan aldın değil mi?
Aynı yer, aynı. Aynı. Demek ki sardı Ali.
İnşallah. <laughs> İnşallah ya Rabbim.
Seni gidi seni.
İstediğim balık bu arkadaşlar. Akdeniz içeri Ege'de Karadeniz balığı tutmak.
Senin yerine ben aldım.
Videonun başlığı bu bugün. Ege Denizi'nde Karadeniz balığı tuttuk. Aha, aha. Oho. Aman aman aman, canlı canlı çekiyoruz arkadaşlar.
Hadi komutanım. Hadi üstünde. Sardı ya.
Hadi oğlum palamut ol. Hadi oğlum, gelişin değişik.
Ya komutanım üstünde niye boşluyorsun onu anlamıyorum ben ha.
Ya millet lüfer ister.
Yok Ali çekiyor.
Ali mi çekiyor seni?
Biz palamut istiyoruz.
Şimdi bastı, şimdi bastı. Kendi bastı.
Millet lüfer ister, biz palamut istiyoruz. Böyle bir şey yok ya.
Çok güzel.
Bu da güzelmiş ha.
Palamut.
Ya palamut gel arkadaş, lüfer gelme bana ya. Çıkart yine oğlum. Hadi bakalım. Hadi bakalım at.
Komutanım aldın mı?
At yine.
Atladı ya.
Palamut muydu?
Adam.
He?
Evet.
Ya bana denk gelmiyor şu palamut ya.
Kepçe var baba, kepçe olmadı değil. Bu boya kepçe vurulmaz. Bu boy kepçeyi gördü mü ürker.
Aa, bu balık bunun 2,5-3 kiloya kadar kepçe vurmaz abi bunu.
Bunu uçuracaksın. Ama usturuplu uçuracaksın.
Evet arkadaşlar, bu da güzel bir boy.
He?
Etti 3 mü 4 mü öyle bir şey vallahi saymıyorum. Devam.
Ali çek o zaman 3 yapma, bir 4-5 yap bakalım. Palamut sarmış aşağıya.
Yukarıdan aldım. En az 10 tur yukarıdan vurdum.
Palamuttur abi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Coşkun abiye taktık, ben de varım dedi. <laughs> Metin abi hadi hadi hız.
Bırak bir tane gelsin. 2 saatten beri bekliyoruz ya.
Sar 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 sar.
Sardı sardı.
Kamışın makinen de iyiymiş ha.
Senden aldık.
En sevdiğim makinelerden o, biliyor musun? Alaris 55-65. Çok keyifli, rahat saran bir makine. Ucuz.
Hesaplı. LÜFER abi, LÜFER. Çok çılgın geliyor.
Fırlat baba. Oh oh. Coşkun abi bak, balık bilinçli balık. Hop burada aldı. Ben olta atmayı bıraktım. Üstünde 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 üstünde. Çek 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 çek.
Ama ne balığı Ali bu biliyor musun?
Palamut mu? Değiştiririz baba lüferle. <laughs> Hadi bakalım.
Sanki. Sanki. Uçuyor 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 uçuyor. Palamut.
İyi iyi. Oo çok güzel. Çok güzel çok güzel çok güzel.
Abi çekil, abi çekil.
Çekildim.
Hadi oğlum bir parlamasını görelim balın. Oo palamut. Palamut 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 palamut. Yürü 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 yürü. Palamut palamut palamut. Palamut palamut palamut. Çabuk al. <laughs> Palamuta bakın arkadaş.
Taş
Çok güzel balık. Ya tipini bile yerim ben bu balın ya. En çok sevdiğim balık bu balık benim ya.
Ali ben de bir buğulama yapayım diyordum ya. Palamutum geldi ya.
Sen lüferle yap buğulamayı. <laughs> Ne anlaştık seninle?
<laughs>
Lüferle palamutları değişecek. Bak sen karlı iştesin. Karlı yerdesin.
Kesiyoruz.
Palamut.
Sen de ooo kuyruğunu diyorsun keserim diyorsun.
Bak kesiyorum.
Abi kesme ya.
Tut.
Kesme ya ver. Kesme ya.
Niye?
Kesme ya Allah Allah. Kuyruk kesmek de neymiş? Ayarlayacağım ben o işi.
Boyutlar aynı zaten ya.
Sen canını sıkma.
3 turdan geldi değil mi o da?
Hadi bakalım.
Sen geçen...